Şimdi sizi dünyanın görebileceğiniz, izleyebileceğiniz, duyabileceğiniz en ilginç restorantına götüreceğim. Çok ilginç bir restoranta gideceğiz. Çok fazla anlatmak istemiyorum. Göreceksiniz. Hadi şimdi restoranta doğru gidiyoruz. Konumunu, adresini, yerini, kaçta açıldığını, kaçta kapandığını, her şeyini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Gidiyoruz. Şimdi abi, şu anda spontane gidiyoruz. Umarım konsepti güzelce yansıtabilecekleri bir şekilde çekim yapabiliriz. Doğaçlamayı bozmazlar. Buraya geldiniz. Kesinlikle restoran olduğuna dair hiçbir şey yok. Yerin adı dünyanın en pahalı restorantı ama gizli. Gizli. Şimdi abi kapıyı çalıyorsunuz şöyle. Добрый день.
Добрий день.
We were searching a restaurant.
Restaurant, the most expensive, the most expensive.
Restaurant? Most expensive restaurant?
Yes, yes.
Abi.
Please come in.
Ah. Oh, where is?
Burada, burada restoran.
Gıcı.
Otur, otur.
Oturma, Gıcı.
Merhaba, merhaba.
Merhaba. Tea.
Kahve, kahve fincan, makaron, pasta, potatoes.
Pasta. Tavşan? Ne?
Potato. Tavşan, oh, tavşan.
No. <laughs> Dünyanın en pahalı restoranı diye geldik.
No, no, no. Прошу.
Abi, ne güzel. Mekana bir giriyorsun. Atmosfer aynı böyle abi. Arkadaşlar direkt Runek meydanına böyle bakarak, izleyerek de yemek yiyebilirsiniz. Ben burada yemiştim. Akşam böyle. Salsa yapan insanlar. Yemek yemeden önce burada ilginç size lavaboyu göstermek istiyorum. Tuvaleti. Abi. Abi tuvalete bak. 1 milyon dolarla tuvalet yapmışlar abi. Abi şunu kıramıyoruz mu ya? Abi dünyanın en pahalı restoranı olunca dolarlarla da tuvalete yapıyorsun. Abi çok iyi. Şimdi burası şarap mahzenimsi bir yer. Böyle. Ablaları çek. Çek böyle bak nasıl pişiriyorlar. Nasıl pişiriyorlar. Merhaba. Çok iyi ya. Şimdi abi atmosfere bakın. Gelin arkadaşlar. Böyle restoran atmosferi gördünüz mü? Atmosfere bakar mısın? Abi hafta sonu arkadaşlarla geliyoruz. Burayı kapatıyoruz abi, tamam mı? Dünyanın en pahalı restoranı. Atmosferi çek, tavanı mavanı böyle.
Burası. Abi buraya oturalım, buraya aynen. Masamıza oturduk. Şimdi menü var önümde. İngilizce menü. Menüdeki en ucuz yemek 1700 grivna. 1700. Yani yaklaşık 300-350 lira falan. En ucuz yemek 350 lira. Burası çünkü dünyanın en pahalı restoranı. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Konsept olarak böyle yapmışlar. Menüdeki her şeye bir sıfır eklemişler fazladan. Siz o bir sıfırı siliyorsunuz. Yani %90 indiriminiz oluyor. %10'unu ödüyorsunuz hesabın. Diyelim hesap 50.000 grivna geldi. Siz 5.000 grivna ödüyorsunuz. 5.000 geldiyse 500 ödüyorsunuz. Menüyü size göstermek istiyorum. Tamam mı? Menü bu. İngilizce menü. Her şeyde bir sıfır atılmış. Böyle geniş bir menü. Abi kokteyller var. 1200 grivnaya kokteyl var. En ucuz şey su ne kadar bu restoranda su? 300 grivna su, 30 grivna yani 10 %10'u şey yaparsan. Dışarıda salsa yapıyor insanlar. Biz dünyanın en pahalı restorantındayız. İçeriye böyle bir müzik giriyor. Çayımızı söyledik. Ice cream yesem olur mu ya? Boğazımı yumuşatır mı? Dondurma şeymiş ama ya. Boğazda iyi geliyormuş. Amerikalı doktorlar araştırmış kanka.
Rahmetli babaanneme mi güveneceğim, onlara mı güveneceğim?
Babaanne. Ama rahmetli olmuş kanka. <laughs> Çok da güvenmemek lazım. Abi taze sıkılmış portakal suyu 650 grivna.
Bir sıfır atılmış mı?
Yok, bir sıfır atacağız. 65 grivna yani.
Tamam, 10 lira.
Az önce sen de dandik yoldan geçtiğin kafeden içtin. O da 65 grivnaydı.
Aynen. Burada fiyat.
12 lira falan portakal suyu. Portakal suyu da söyleyelim mi Beço? Biraz enerji kazanalım, enerji. Bir de sponsorumuzdan biri birazdan bize para yatıracakmış. Çok mutluyuz. O para gelince biraz rahatlayacağız biliyor musun? Yoksa hiçbir şey yiyemiyorduk, içemiyorduk. Yiyip içeceğiz ama. Abi işte o sıcak.
Keçi peynirli. Kanka bak, keçi peynirli kayısılı şey.
Дуже дякую. Дайте мені, будь ласка, вода не газована. Два.
Два.
Aha, два.
Дві пляшки, так?
Ya tak tak. And lead. Abi buzlu su söyledik iki tane.
Bardağına bak.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bira söylemeyecektim. Sonra şurada gördüm şu an 250'lik bira var. Abi 300 grivna diyor. Bir sıfır at 30 grivna. Su da 30 grivna. Dünyanın en pahalı restorantında bira da 30 grivna. O zaman bir 36 liraya bir bira içelim yani mi abi? Gösterelim, birayı da gösterelim. Abi atmosfere bayıldık bak. Ben biraz rol yapmayayım, objektif olayım. Ben buraya daha önce geldim. Samimi olmam gerekirse şok olmuyorum. Ama ilk gelen bir insan için gerçekten duygularını alalım.
Harika.
Ben şok mesela.
Keşke ilk gün gelseydim de sürekli gelseydim.
Kes.
Ben şu an şok.
Ya yemeğinin şöyle gelmesi çok güzel hayatım.
Şimdi ben buranın çayını denedim. Meyveli çayı tavsiye ederim. Gerçekten mükemmel.
Abi vitamin de artık bir yere kadar.
Abi çay o kadar güzel ki. Abi hiç istemiyorum bira içmek. Ama sırf size gösterebilme açısından bira söyledim. Okay, Jack. Abi. Bira çok geçerli. Abi benim club videolarını izlemeyin, tamam mı? Şimdi onlar izlendikçe daha çok club'a gidesim gelecek. Bütün günümüz <laughs> ölüyor club videoları çekeceğiz diye. Restoranları izleyin ki hep restoranlara geleyim.
Okay, enjoy.
Sence sen. Gürkan'ın tatlı çok çok güzel gözüküyor.
Çok başarılı.
Tadına bak gerçekten.
Vallahi ben yedim ya. Çok yedim, çay içiyorum şu an.
Abi bu ne ya? Ben de söyleyeceğim.
Ne o? Bakayım tadına.
Hemen sana bir dondurması da var.
Abi dondurması da mı var?
Ya burası çok ucuz bence ya.
İnşallah sistem değişmemiştir ha. Yani <laughs> değişmiş yani. Sıfır atmıyoruz artık derlerse. <laughs>
Aşkım sen yemek ister misin? Yapayım bir tane.
Yok.
Kum mu?
Bildiğin tavuk, tavuk şey işte bak.
Bir dürüler var.
Abi dünyanın en pahalı restorantında tavuklu makarnaya sen nasıl bildiğin tavuk makarna dersin ya?
Oh be, sonunda karnım doyacak.
Abi ben de başka bir tatlı söyleyeyim, ben de sana vereyim o zaman.
Bence de hadi söyle.
<laughs> Bence de.
Aha.
Oh, piyano başladı.
Onu diyorum ya.
Alıyor mu?
Duymadın mı?
Abi piyano eşliğinde dünyanın en pahalı restorantında kaç? 30 grivniye biramı içiyorum. Kadehimi tüm ülkeme kaldırıyorum. Tüm gezginlere. Gezmek isteyen tüm insanlara.
Kesinlikle. Lviv'de bittiğine üzüldüğüm tek yemek bu olacak.
Bitecek yani.
Az gelecek.
<laughs>
Helal olsun.
Kaşık bekliyorum.
Biz de bekliyorduk bitiremezsin diye.
Ya yiyin o zaman, bitecek çünkü.
Ya yiyin ya. Biz de söyleriz kızım, ne olacak, 15 lira bir şey. Paramız var.
15.
Yok kanka. Lokum, lokum. Ben bir şey söyledim. Menüden bir şey söyledim. Bu geldi.
Kül tablası bak şurada sigara koymalık yerleri var.
Kül tablası. Tabak kalmamış abi, kalabalık. Mekan kalabalık. Tabak abi. Çikolatalı bir şey söyledim, bu geldi.
Bozayım ben de.
Yiyeceğim şimdi. Abi bilmediğin tatlıyı söyleme.
Tatlı mı o? Tatlı mıymış o?
İlginç bir lezzet ya.
Aha. Game of Thrones abi.
Oo. Şerefe, şerefe. Deli gibi çalıyor abla. Şehre aşık olmamak elde değil ya.
Bence alkış.
Bravo.
Bu Çeko bir tek bu biliyor.
Çok iyi, çok iyi.
Mükemmeldi ya. Mükemmeldi.
Çok iyi. Kim?
Ben var ya mest oldum ya. İçmeden sarhoş oldum.
Bu kadar güzel restoran, bu kadar. Gerçekten mükemmel. Bak, hafıza kartımız dolduğu için şu an telefondan şu videoyu çekiyorum size. Abi 5 kişi yedik, içtik. Normalde 5750 grivna. Hepsi sadece 100 lira.